Kaysana Doruk Ata, niye kaymıyorsun? Hadi kay. Hadi maviden kay. Git mavi en sonda. Bak o da maviden kayıyor. Gördün mü?
Ben buradan.
<laughs> Bak arkadaşınla ne güzel oynuyorsunuz. Senin adın ne?
Emir.
Emir mi? Emir. O zıplasın, sen öyle zıpla anneciğim. Bak nasıl zıplıyor abi, gördün mü? Çok zıplıyor. Oo, sen çok yükseğe zıplıyorsun.